Kendime alabilirim.
Alabilirsin.
Bazı yerleri kestim.
Montaj serbest.
Tamam. Ona göre.
Şimdi ne çok insan bunu aşk sanıyor.
Çok güzel.
Şu şarkının sözleri aşk şarkısı sanılıyor. Bu hastalık, bu tutku, tutku öldürür.
Tutku.
Aşk yaşatır.
Allah korusun. Tövbe tövbe. Ağzından yer alsın. <laughs> Öldürür diye. <laughs> Tövbe tövbe.
Evet. Selin'cim.
Biraz önce bahsetmiştin bu ilişkilerde hani kendini ikinci plana, ikinci şeye koyan insan asla saygı görmez diye. Orada aslında söz almak istedim ama şimdi denk geldi. Ben bugüne kadar böyle biriydim. Biraz önce söylediğin gibiydim. Ve o zaman da şöyle oluyor. Kendini bir takım şeylerde çok geri planlara atıyorsun. Ve bu da çok büyük beklentiler, fedakarlıklar yapıyorsun. Sonra adamın gözüne oyuyorsun. Çünkü o sana beklediğin şeyi vermiyor. Dolayısıyla bugüne kadar hep böyleydi. Şu anda yaşadığım ilişkide İsmail'le birlikte ben hayatımda ilk kez bir ilişkinin içinde kendim oldum.
Oh.
Kendim gibi durabilmeyi öğrendim. Ve bunu yaparken de hem kendim gibi duruyorum ve artık fedakarlık yapmıyorum. Özden ne geliyorsa neyse o oluşan hepsi özden. Dolayısıyla hiç birbirimizin başına bir şey kakma gibi durumumuz da olmuyor. Sen bunu yapmadın, sen de yapmadın diye. Bu çok özel bir şey. Bunun ardından ben bir şey daha sormak istiyorum. Biz bir senedir birlikteyiz. Ve ben bir senedir İsmail'e hala baktığımda çok heyecanlanıyorum. Yani aşkın manik depresif durumunu geçtik biz. Çok, çok başında birbirimize de zarar verdik, ilişkimize de zarar veriyorduk.
Evet.
Ama sonra çok duruldu, çok kendi yolunda inanılmaz gelişti. Bizi büyüttü ilişki, sevgimiz bizi geliştirdi. Ben hala çok heyecanlanıyorum. Şimdi o manik depresif durum geçti, aşk kaldı mı? Yoksa manik depresif durum geçince aşk bitiyor mu? Hani sevgi bu kadar heyecan yapıyor mu?
Yok.
Nedir hocam tam olarak?
Yapıyor, yapıyor. 14 sene sonra ben hala heyecan duyuyorum.
Evet.
Mesela o eve geldi, benim yüreğim hopluyor.
Evet.
Bazen geceleri uyanıyorum, onu seyrediyorum böyle.
Aralarda ben de yapıyorum onu.
<laughs> Ve gerçekten heyecan duyuyorum. Yani özlüyorum. Mesela işte sabah çıkıyor.
Sorma, o çok kötü ya. Onu ne yapacağız öyle işe mişe gidiyor.
Ama bak şimdi aşkın manik depresif hali ilk başlangıçta olur.
<laughs>
Öyle çekilmez zaten.
Evet.
Sen üretici, yaratıcı oluyormuşsun ama ben kilitlendim kardeşim yani. Ay dedim bitsin bu boyutu çabuk geçsin çünkü aklım falan yok gitti.
Gerçekten ben.
Tek düşündüğüm Saim.
Yani inanılmaz.
Hep onu düşünüyorum. Onunla yatıyorum, onunla kalkıyorum, onun kokusu, her şeyi. Yani hep o, hep o, hep o var. Dedim ben bir şey üretemeyeceğim böyle. Bu ne zaman geçecek? Sonra yavaş yavaş ne oluyor? Dinginleşiyor ve bu kez o hani aşk dediğim ilk andaki ona duyduğum duygulardan çok daha yoğununu hissediyorum. Ama çok ilginç bir şey, yoğunluk artıyor, dinginlik de artıyor.
Dinginlikten.
Ya aslında bir sözünüz kesin, bir bayrak şeyi gibi. Hani duygular, hani bir zafer, ben böyle görüyorum aşkı.
Geldi.
Bir zafer, bir madalya gibi aslında. Bir ödül bu ya. Yani demin en başına geldik işte, bir ödül bu.
Evet, evet.
Yani bir öyle o duyguların bu güzel geçişine iyi hani şeylerle jokey diyeceğim değil. Neydi o koşucularla? Ha, atletlerle yaparsanız, yani atletleri duygularınız gibi belki değerlendirebilirsiniz. Ben böyle betimlemeleri çok seviyorum hayatımda. Yani doğru dozda doğru şeyler vermek gerekiyor.
Güzel de evet betimliyorsun.
Hepimiz çünkü kıskanmalıyız. Yani demek ki bu duygu var ki, ama dozunu ayarlamak gerekiyor. Yani kıskançlık böyle dediğiniz gibi <sighs> olmamalı. Zarar vermemeli. Onu bilmeliyiz. O bilinçli olmalıyız bence biraz. Ya da hani
Aa, kıskanmak konusunda çok fazla katılamıyorum. Onu çok düşündüm epeydir.
neden?
Şimdi şöyle, kıskanmanın ardında yatan duygu kaybetme korkusu.
Ha işte onu soracaktım.
Hı.
Ben mesela ha gerçekten
<laughs> Özgür'ün konular geldi. <laughs>
Nil, mesela ben kıskançlık adına bir şey yapıyor muyum kendim farkında değilim ama yani gördüğüm kadarıyla, hissettiğim kadarıyla hiçbir şey yapmıyorum. Ve o bende eksiklik mi diye çok düşünüyordum. Yani
Yani kıskançlık mı göstermiyorsun?
Hiç kıskanmıyorum diyor.
evet, hiç kıskanmıyorum.
O neden oluyor mesela?
Güvenden oluyor.
Kendine güvenden.
Kendine de esas başta kendine güven. Sonra karşındakine güven.
Sanırım o bende çok.
Tabii.
Ama kendine güvenmiyorsan, mesela en çok partnerini aldatmakla suçlayan ya da çok fazla kıskançlık gösterisi yapan insanlar kendisi aynı o altı yiyordur. O yüzden yansıtma yapıyor sürekli. İşte kıskançlık gösterileri yaparken kendisini, duygularını örtbas <laughs>
<laughs> Sen oradaki sahneyi kaçırdın.
Evet, evet.
İkisi birbirine böyle baktı.
Hayır, aslında daha ziyade ben o tarafa baktım.
<laughs> Peki İsmail böyle yaptı.
<laughs>
<laughs> İsmail.
Biz bunu halletmiştik, lütfen rica ediyorum. Bir daha açmayalım daha fazla. Çünkü işin esprisi İşin
Ama ben
<laughs> Şimdi
esprisi bir yana, ya ben ilk defa aşık oldum ve hani ciddi o mani dönemini yaşarken kaybetme korkusu yaşıyorsunuz ve bazen yani insanım ben, yetersiz hissettiğim anlar oluyor. Ve çok güzel bir kadın, muazzam hani yani bir yere gittiğimizde bakıyorlar ve ben hani tam beni seviyor diyorum ama hani bakıyorlar ha, falan oluyorum yani.
Wow.
Hani beni seçti diyorum, tamam beni seçti diyorum falan oluyorum yani. Bu komik komik ben bile bazen hani şaşırıyorum, kendime şaşırıyorum. Nasıl böyle bir şey yapıyor? Şimdi duruldum.
Ama işte bu
Şaşkın şaşkın. <laughs>
Şimdi duruldum.
demin söylemek istediğim oydu aslında. Doğru belki ifade edemedim. Duygu kontrollerimizi doğru yapmalıyız. Yani bu duygu hepimizde var bence. Yani kıskançlık da var, hırs da var. Yani bu sayılan böyle 100 tane duygu var.
sağlıklı boyutu kıskançlığın özenmektir.
Ha, yani
Gıpta ettim.
Özenme, gıpta etmektir.
evet.
Ama kıskançlık,
Yani bunu buraya atlatabiliyorsanız duygu kontrolünde, farkındalık hani noktasını duygularınıza da taşıyabiliyorsanız bence güzel bir şey o yani.
evet. Yok, şimdi burada işin doğrusu bu kadar güzel bir kadın niye beni seçti?
Hı.
Olur mu canım?
Ardında yatan o, yani benden çok daha alasını bulabilirdi.
<laughs> Pardon.
Yani kendisini yeterince değerli hissetmediği için neden Selim beni seçti cevabını kendisine %100 veremediği için ne oldu? Kıskançlık triplerine girdi.
Paspas yaptın beni. <laughs>
<laughs> Evet.
Hassas ya. Ben yani
Ama şunu söyleyeyim, biliyorsun her insan ilişkisinde layığını bulur.
Evet.
ya
Ben de buldum, öyle inanıyorum.
Evet, o yüzden de neden beni seçtiği yerine ben böylesine güzel bir kadının sevgisine, aşkına layığım.
hak ediyorum.
Ya işte benzer benzeri çeker.
Ha?
Tabii ki, tabii ki.
Tabii. Tabii.
Yaşasın.
Hocam çalışmış mıyım hocam?
Güzel, güzel. Güzel bağladık hocam.
Ben mesela hiç aldatılmak adına kendimde şey yaşamam. Çünkü aldatacaksa bir an önce aldatsın ve ben onu göreyim ve hayatımdan gitsin diye bakarım.
Aldatmak kelimesi hayatın her alanda aldatmak. İster ticaret yap, ister aşk, seks, neyse.
Hı hı.
Aldatmanın kendisi müthiş bir öz saygı eksikliğinden kaynaklanıyor. Tamam, insanlar tabii ki başkalarına aşık olabilirler, aşk bitebilir. Ama aldatmak bir insanın, bırakın karşınızdaki insana, kendisine yaptığı en büyük saygısızlık. Ve yalan söylemek demek aldatmak. Saklıyorsun çünkü onu, gizliyorsun.
Tabii.
Ve yalan söyleyen bir insanın en büyük cezası hayatı boyunca kimseye inanamaması. Bundan büyük ceza mı olur?
Tabii.
Sürekli hayattan korkarak yaşamak, kimselere güvenemeden yaşamak.
Güvensiz, korkak.